Değerli yarışseverler, İdman Pisti programı başlıyor. 29 Aralık Cuma günü Antalya'da start alacak atların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaşacağız. 1 numaralı Anadolu Express görüntüye gelen ilk safkan sentetik pistte halef katıyla çalıştı 24 Aralık'ta. 1000'i 1.03.4, son 400'ü 24.3 oldu Anadolu Express'in. 2 numaralı First Blood görüntüde. Erkan Tunç'la çalıştı 27 Aralık'ta iç pistte. 638.5, son 400'ü 25.7 oldu. 3 numaralı Happy Boy görüntüde. Sentetik pistte Uğur Temur'la çalıştı 27 Aralık'ta. 852.5, son 400'ü 24.7 olan galobuyla görüntüde. 4 numaralı King Fatih iç pistte çalıştı halef katıyla. 27 Aralık'taki galobunda 850.6, son 400'ü 24.7 oldu King Fatih'in. 5 numaralı Oğuz Kağan dışta, içte ise Bol Sea Rover vardı. Murat Aydoğdu ile çalıştı. 852, son 400'ü 25.7 olan galobunu iç pistte yaptı Oğuz Kağan. 7 numaralı Dallas Girl 26 Aralık'ta Sinan Özen'le çıktı idman pistine. 850.4, son 400'ü 25 olan son yarış galobuyla görüntüde. 8 numaralı Firing Bullets görüntüye geliyor Cemal Paso ile 27 Aralık'ta sentetik pistte çalıştı bu safkan. 637.8, son 400'ünü 24.7 ile geçti. 9 numaralı Lady Hawk Mahsun Demirbaş'la çalıştı 27 Aralık'ta. 640, son 400'ü 26 oldu Lady Hawk'un. 10 numaralı Zana 1 27 Aralık'ta Halef katı ile çalıştı. Sentetik pistteki galobunda 636.5, son 400'ü 23.5 oldu. 2 numaralı Power of Quattro görüntüde. Kır Safkan İsa Yıldırım'la iç pistte 27 Aralık'ta yaptı galobunu. 643.1, son 400'ü 28.4 oldu.
3 numarada Mahmut Usta 24 Aralık'ta Hacı Koca Kaplan'la çalıştı. 1000'i 1.09.6 son 400'ü 28.3 olan galobunu iç pistte yaptı. 4 numarada ZBK Taşucu ile birlikte çalışmıştı. ZBK içte olandı, Taşucu ise dıştaydı. Berat Aysen'le 25 Aralık'ta çalıştı iç pistte. 857.5 son 427 oldu ZBK'nın. 5 numarada Baran Efe ekranlarınıza geliyor. 23 Aralık'ta Bayram Şanlı ile çıktı idman pistine Baran Efe. 642 son 427.4 oldu. 6 numarada Gözümüz Aydın Halil Polat'la çalışmasını gerçekleştirdi 27 Aralık'ta. Yaptığı çalışmada 642.7 son 428.5 oldu. 7 numarada Kızıl Gezegen Ömer Altın'la çalıştı. 27 Aralık'ta 400 metrelik bir düzlük sprinti yaptı. Elde ettiği derece 400'de 27.4 oldu. 8 numarada Eski Toprak iç pistte yaptı galobunu. Eren Dursun Ökten'le 400 metrelik bir sprint yaptı. Elde ettiği derece 28.4 oldu. 9 numarada Yaman Edaoğlu ekranlarınızda. 27 Aralık'ta İsa Yıldırım'la çalıştı. 857.2 son 429.8 olan galobunu iç pistte yaptı. 1 numarada Kazancı ekranlarınızda. İç pistte çalıştı İsa Yıldırım'la 27 Aralık'ta. 856 son 428.8 oldu kazancının. 2 numarada Sait Bey, Onur Yılmaz'la çıktı idman pistine 24 Aralık'ta. 855.6 son 427.8 olan galobunu iç pistte yaptı Sait Bey. Şimdi görüntüye 3 numarada Ertegi geldi. Ertegi Apranti İdaresi'nde 27 Aralık'ta iç pistte çalıştı. 859.9 son 400'ü 30 olan turbo karışıyla görüntüye geliyor. 4 numarada Hür Adam Sinan Özen'le çalışmasını gerçekleştirdi 27 Aralık'ta. 642.4 son 400'ü 27.8 oldu Kırsafka'nın galobunda.
5 numarada Bersun Ateşi 27 Aralık'ta Halil Polat'la çalışmasını gerçekleştirdi iç pistte. 642.6, son 400'ü 28.4 oldu Bersun Ateşi'nin yaptığı galobunda. 6 numarada Fırat'ın Öfkesi Ümit Bilen'le çalıştı 27 Aralık'ta. 646.7, son 400'ü 31 olan yarış galobuyla görüntüye geliyor Fırat'ın Öfkesi. 7 numaralı Mezre Murat Akalın'la iç pistte çalıştı. 27 Aralık'taki galobunda 646.5, son 400'ü 30 oldu. 8 numaralı Yalgınay Burak Akçay ile çalıştı 27 Aralık'ta. İç pistteki galobunda 644.6, son 400'ü 29.6 oldu. 9 numaralı Fırtına Makay Ümit Bilen idaresinde 28 Aralık'ta iç pistte yarıştan bir gün önce bir kenter yaptı. 1 numarada Baba Rüstem Sinan Özen'le çalıştı 27 Aralık'ta. 638.2, son 400'ü 25 oldu Baba Rüstem'in yaptığı galobunda. 2 numarada Black Times 24 Aralık'ta Samet Çakar'la çalıştı. 850.2, son 400'ü 26 oldu İzmir'de yaptığı galobunda Black Times'ın. 5 numarada Goodbye Bro Berat Aysen'le 27 Aralık'ta çalışmasını gerçekleştirdi iç pistte. 852, son 400'ü 25.8 oldu. 6 numarada Valuable Burak Akçay'la iç pistte 27 Aralık'ta çalıştı. 639.5, son 400'ü 26 oldu. 7 numarada Calypso Queen 26 Aralık'ta Caner Tepe ile çalıştı. 851.5, son 400'ü 24.5 oldu Calypso Queen'in. 10 numarada Mad Lady İsa Yıldırım'la 24 Aralık'ta çalışmasını gerçekleştirdi. İç pistte 600'ünü 41, son 400'ünü 27 yaptı Mad Lady. 3 numarada Angel Coalition görüntüde. İzmir'de 1200'ünü 1.16, 1000'ini 1.02.5, son 400'ünü 24 yaptığı galobunu Sefer Soysal'la gerçekleştirdi.
4 numarada Afrozi ekranlarınızda. Sentetik pistte Erkan Tunç'la çalıştı 27 Aralık'ta. 638.6, son 400'ü 25.8 oldu Afrozi'nin yaptığı galobunda. 5 numarada Del Carmen 24 Aralık'ta Ozan Bulut'la çalıştı. 1000'i 1.03, son 400'ü 24.4 oldu sentetik pistte yaptığı galobunda. 6 numarada Matilda Onur Yılmaz'la çalıştı 27 Aralık'ta. 636.8, son 400'ü 23.6 oldu Matilda'nın yaptığı galobunda. 7 numaralı El Rio Ozan Bulut'la çalıştı. 24 Aralık'ta 851.3, son 400'ü 25.2 oldu El Rio'nun. 8 numarada Gel Kızım Mustafa Balık'la İzmir'de çalışmasını gerçekleştirdi. 27 Aralık'taki galobunda 637, son 400'ü 24 oldu. 9 numarada Sempre Libera 24 Aralık'ta Onur Yılmaz'la çalışmasını gerçekleştirdi. Sentetik pistte çalıştı. 100102.6, son 424.5 oldu Sempre Libera'nın. 10 numarada Lady Peregrine 27 Aralık'ta Arif Okan Pazar'la çalıştı. 639.6, son 426.5 oldu Lady Peregrine'in. 1 numarada Aktaşkaya Gökhan Yıldız'la iç pistte çalıştı 24 Aralık'ta. 856.4, son 428.5 oldu. 2 numarada Sağlamcan İzmir'de Yusuf Bulut'la 22 Aralık'ta çalıştı. 640.6, son 426.8 oldu Sağlamcan'ın galobunda. 4 numarada Sadın Kasırgası dıştaydı. İçte ise Berren Kız vardı. Sadın Kasırgası Halil Polat'la çalıştı iç pistte 400 metrelik bir sprint yaptı. Derecesi 28.4 oldu. 5 numarada Şafak Zamanı öndeki safkandı. Arkada ise Yekstra vardı. Şafak Zamanı Erhan Aktuğ'la İzmir'de çalıştı. 1001.10, son 428 olan yarış galobuyla görüntüye geldi. 6 numarada Taş Ucu içte, dışta ise ZBK vardı. İsa Yıldırım'la çalıştı Taş Ucu. 25 Aralık'ta 857.5, son 427 oldu.
7 numarada Namütenahi görüntüde. Doğan Alceylan'la çalıştı 24 Aralık'ta. 1000'i 1.09.6, son 400'ü 28.2 oldu Namütenahi'nin. 8 numarada Taharga İzmir'de Cuma Akkılıç'la çalışmasını gerçekleştirdi. 24 Aralık'taki galobunda 855.5, son 400'ü 27.7 oldu Taharga'nın. 9 numaralı Asaf Baba Halef katı ile çalıştı 25 Aralık'ta. 1000'i 1.09.8, son 400'ü 27.1 oldu. 10 numaralı Yağız Eren görüntüde. Yağız Eren dışta, içte ise Kızıl Gezegen Mirhan Tufan'la çalıştı. 1000'i 1.10, son 400'ü 28.2 oldu. 11 numaralı Çelik Melih Eren Dursun Ökten'le sentetik pistte 400 metrelik bir düzlük sprinti yaptı. 27 Aralık'ta yaptığı sprintinde elde ettiği derece 27.7 oldu. 12 numarada Özkan Kardeşler Turgay Doğan'la çalıştı 27 Aralık'ta. 643.2, son 428.8 olan galobunu sentetik pistte yaptı. 13 numarada Özkuruş Bey'i Sinan Özen'le çalıştı 27 Aralık'ta. 857.7, son 427.1 oldu Özkuruş Bey'in yaptığı galobunda. 1 numaralı Best Friends Fatih Rüstem Bebek'le 27 Aralık'ta iç pistte çalışmasını gerçekleştirdi. 850.1, son 425.1 olan çalışmasıyla ekranlarınızda. 2 numarada Captain's Key 25 Aralık'ta Halef katıyla çıktı idman pistine. 1000'i 1.03.3, son 425 oldu Captain's Key'in. 4 numarada Atlı Kaya İsa Yıldırım'la çalışmasını yaptı 27 Aralık'ta. İç pistte 852.7, son 426.5 oldu. 5 numarada Atiba görüntüde. Caner Yıldırım'la çalıştı iç pistte Atiba. 24 Aralık'taki galobunda 852.5, son 425.8 oldu. 6 numarada Kahraman Trader Onur Yılmaz idaresinde 28 Aralık'ta bir kenter yaptı.
7 numarada Şenak Yüz ekranlarınızda. 27 Aralık'ta çalıştı Nurettin Şen'le iç pistte. 636.6, son 400'ü 24 olan yarış galobunu izliyorsunuz. 8 numarada Rainbow Storm Halef katıyla iç pistte çalıştı 27 Aralık'ta. 637, son 400'ü 24.6 oldu Rainbow Storm'un. 9 numarada Osiris görüntüde 27 Aralık'ta Onur Atmaca ile çalıştı. 639.7, son 400'ü 26.5 oldu bu safkanın. 1 numarada Uzun Mehmet ekranlarınızda Murat Ok'la İzmir'de çalıştı Uzun Mehmet. 26 Aralık'taki galobunda 641.4, son 400'ü 28 oldu. 2 numarada Korkmaz Efe Antalya'da Caner Tepe ile 27 Aralık'ta 400 metrelik bir düzlük sprinti yaptı. Elde ettiği derece 29.5 oldu. 3 numarada Can Seklavi 27 Aralık'ta İsa Yıldırım'la çalıştı iç pistte. 641.6, son 400'ü 27.4 oldu. 5 numarada Gerçekçioğlu Mehmet Gönültaş'la İzmir'de çalıştı 27 Aralık'ta. 855.5, son 400'ü 27 olan yarış galobuyla görüntüde. 6 numarada Kızıl Vazo 28 Aralık'ta Onur Atmaca ile çalıştı. 642.5, son 400'ü 27.2 olan galobunu iç pistte yaptı. 7 numarada Gürboğa Berat Aysen'le çalıştı. 27 Aralık'ta 641.8, son 400'ü 27 olan galobunu iç pistte yaptı. 1 numaralı Ark Moon görüntüde Bayram Şanlı ile sentetik pistte çalıştı 27 Aralık'ta. 639.4, son 400'ü 26.2 oldu. 3 numarada Comeback is Real 27 Aralık'ta Sinan Özen'le çalışmasını yaptı. 400 metrelik bir sprint yapmıştı. Elde ettiği derece 26 oldu sentetik pistte. 6 numarada Final Decision 27 Aralık'ta Sinan Özen'le çalıştı sentetik pistte. 850.2, son 400'ü 25 olan yarış galobuyla ekranlarınıza geliyor Final Decision.
5 numarada Giant Hearts Erkan Tunç'la çalıştı sentetik pistte. 27 Aralık'taki galobunda 637.8, son 400'ü 24.5 oldu. 6 numaralı Miralay'ım ekranlarınızda. Murat Tokçalar'la İzmir'de çalıştı Miralay'ın. 22 Aralık'ta 639.5, son 400'ü 26 oldu. 8 numarada Elacık Mahsun Demirbaş'la iç pistte çalıştı 24 Aralık'ta. 1000'i 1.03.6, son 400'ü 25.2 olan yarış kalıbıyla ekranlarınıza geliyor Elacık. 9 numarada Golden Snitch Onur Atmaca ile çalıştı. 400 metrelik bir sprint yaptı 27 Aralık'ta, 400'ü 25.4 oldu. 10 numarada My Golden Queen Velat Demir'le çıktı idman pistine. İç pistte yaptığı galobunda 24 Aralık'ta 1000'i 1.04.5'la, son 400'ü 25.5'la geçti. 1 numaralı Hard Mats Emre Nalbant'la çalıştı 24 Aralık'ta. 1000'i 1.04.6, son 400'ü 25.7 olan galobunu sentetik pistte yaptı Hard Mat. 2 numarada Blue Thunder İzmir'de 1000'ini 1.04.5, son 400'ünü 25 yaptığı galobunu Erhan Aktuğ'la 24 Aralık'ta gerçekleştirdi. 3 numarada Bay Nusret İzmir'de Mehmet Göksu ile çalıştı. 24 Aralık'taki galobunda 1000'i 1.03, son 400'ü 25.2 oldu. 6 numarada Steel Queen Bayram Şanlı ile sentetik pistte yaptı galobunu. 27 Aralık'taki galobunda 638.7, son 400'ü 25.6 oldu. 8 numarada Mr. Big Shot görüntüde. Emircan Avşar idaresinde 28 Aralık'ta 200 metrelik bir sprint yaptı sentetik pistte. Elde ettiği derece 212.5 oldu. 9 numarada Nordic Lights Mahsun Demirbaş'la çalıştı 27 Aralık'ta. Sentetik pistte 639.1, son 426.4 oldu. 10 numarada Onofre 28 Aralık'ta Alef katıyla 200 metrelik bir sprint yaptı. Elde ettiği derece 13.5 oldu.
11 numaralı Anadolu Baharı 27 Aralık'ta Onur Yılmaz'la çalıştı iç pistte. 638.4, son 400'ü 25 oldu. 12 numaralı Mamba Forever Sinan Özen'le çalıştı 26 Aralık'ta. 849, son 400'ü 24.1 olan galobunu sentetik pistte yaptı Mamba Forever. 13 numarada Ball Sea Rover içte, dışta ise Oğuz Kağan vardı. Ball Sea Rover Fatih Rüstem Bebek'le çalıştı iç pistte 851.8, son 400'ü 25.2 oldu. 14 numarada Surprise Storm Doğan Alceylan'la çalıştı 27 Aralık'ta. 639.6, son 400'ü 26.5 oldu Surprise Storm'un. Değerli yarışseverler, Antalya İdman Pisti programını izlediniz. İdman Pisti programı burada son buldu. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz.